Evet sevgili seyirciler, bugün Ramazan'ın son günü, bayramın arifesi, bayramı bize muştulayan arife günü. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Allah'ın en güzel selamı üzerinize olsun diyorum. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin tıbbıl kulubu ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. İnnallaha gafurur rahim. İnnallaha yağfuru zunube cemi'a. İnnallaha gafurur rahim. Evet sevgili seyirciler, mübarek, mübarek Ramazan-ı Şerif'i Rabbimiz bize lütfetti, ihsan etti, ikram etti. Heybelerimizin dolması adına, eteklerimizin dolması adına, sırt çantalarımızın fermuarları açıkken her düşündüğümüz güzel şeyle bizim sırt çantalarımızı doldurma adına Ramazan'ı bize lütfetti. Biz Ramazan'ı karşıladık elhamdülillah. İnşallah Ramazanlaşan kullardan olmuşuzdur. Ramazan bize geldi, hoş geldi. Biz de inşallah onu çok güzel bir misafir gibi, çok âlâ bir misafir gibi, çok ağır bir misafir gibi karşıladık inşallah. Ve bugün sonundayız. Ramazanlar Allah'ın bize lütuflarının, ihsanlarının, ikramlarının sağanak sağanak yağdığı, o yağan rahmet yağmurlarında yunalım, yıkanalım diye bize Ramazanları geceleriyle, gündüzleriyle, Kadir geceleriyle lütfeden Rabbimize hamdolsun. İşte hamdin, şükrün yarın sabahleyin eda edileceği güne getirdi Allah bizi, ulaştırdı. O da bayram. Bayramlar yeme içmeye dalma günleri değildir. Büyük zatlar öyle ifade ediyorlar. Ramazan'a geldik. Ramazan'ın sonunda bugün farklı bir kul olarak, farklı bir insan olarak Ramazan'dan çıkışımızın inşallah kutlanacağı gün olarak düşünebiliriz, düşünmeliyiz.
Bayram günleri, bayram o bayram ola ki diyor, Allah günahları affede. Bayram o bayram ola ki, Ramazan'ı çok güzel geçirdikten sonra, Ya Rabbi ben senin huzuruna geldim, ben seni zikirlerle, ben seni dualarla, ben seni kainatın her bir zerresinin tesbihatıyla, semalara çıkan o tesbihatların toplamıyla Ya Rabbi, ben de seni tesbih ettim, takdis ettim ve bana lütfeyle, bana bayramı göster demenin günleridir şu günler. Evet, bayram, bir büyük zat öyle diyor. Bayramlar günahların Rabbimiz tarafından affedildiği günler ancak bayram olarak kutlanabilir. Eteklerimize doldurduğu güzel nimetlerle, onların şükürleri, zikirleriyle, tesbihleriyle kendisine ulaşan o suzişi nameleriyle inşallah Rabbimiz bizi Ramazanlaştırdı ve bayrama kavuşturdu. Yarın bayram. Allah ifade ediyor ki, ey kullarım, söyle o kullarıma, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a binaen, söyle o kullarıma, söyle kendilerini israf eden o kullarıma, yolları benim yolumla çakışmayan o kullarıma, yolları benimle buluşmayan o kullarıma, çevresinin etkisiyle, nefsani arzularının etkisiyle, yolu bir türlü benim yoluma ulaşmayan o kullarıma söyle diyor Allahü Teala. Kendilerini israf eden kullarıma söyle diyor Allahü Teala. Merhameti sonsuz, şefkati, merhameti sonsuz. Sakın ha Allah'ın rahmetinden ümitlerini kesmesinler diyor. Bir yerde daha önce de duymuşsunuzdur mutlaka. Allah'ın anıldığı, peygamberin anıldığı, kitabın ve dinin konuşulduğu yerlere sadece misafir olarak katılanlara melekler Allah'a ulaştırdıkları zaman onlar da mı ya Rabbi? Evet, Rabbimiz diyor ki evet, onları da affettim diyor. Şu Ramazan'ın mübarek günlerinin ihsan ettiği af günleri, Rabbimizin ihsan ettiği, Ramazan'ın içerisinde yaşadıklarımızla Rabbimizin bizi affetme lütfuna izhar ettiği şu günler adına Rabbimiz bütün insanlığı affetsin. Bütün insanları affetsin Rabbimiz. Bütün insanlığın kendisiyle el ele tutuşmasını lütfetsin Rabbimiz. Gönüllerimizin tutuştuğu şu günlerin akabinde yarın bayrama girerken Rabbimiz bütün insanlığın gönüllerinde bayram yamaçları oluşturmak suretiyle, kulum bayram o bayram ki bana ulaştığın gündür bayram. Yine biz şöyle ifade etmeye çalışalım o büyük zatın mübarek ifadeleriyle. Bayramlar günahların affedildiği gün ancak bayram olur. Rabbimizin kurbi huzuruma gelebilirsin ey kulum dediği gün ancak bizim için gerçek bayram olabilir. Rabbimiz iştiyakla bizim kendisine inabe etmemizi bekliyor. Kendisiyle, kendi frekansıyla buluşmamızı bekliyor Rabbimiz. İnabe dedik. İnabe asla dönüş demektir. Rabbimiz bizi fıtratımızla kendisine bilen, bulabilen, bilebilecek teçhizat ve donanımla yaratmıştır. Çünkü kainatta her bir şeye baktığımız zaman Rabbimizi görürüz. Zerrelerden kubbelere kadar, mikroorganizmalardan makroorganizmalara kadar, en küçücük yıldızlardan galaksilere kadar, üç yüz milyar galaksinin içerisinde her birinde yüz milyar yıldız ve bunların ifade ettiği bize ayrı bir gerçek var. Biz sonsuz güç ve kudret sahibi Rabbimizin yaptığı, size emanet olarak verilen Rabbimizi bulabilmeniz için ve bütün nimetlere mazhar olabilmeniz için bizim Rabbimiz tarafından size gönderilen, gönderildiğimiz varlıklarız derler. Biz kendi kendimize olamayız. Bizi ancak Allah yaratmıştır. Çiçeklere baktığınız zaman onları size fısıldarlar. Ağaçlara baktığınız zaman onları size fısıldarlar. Kuşlara baktığınız zaman onlar ağaçların o serin esen yellerle, yapraklarıyla beraber oynaştığı o hengamde kuşlar bunu size fısıldarlar, bize fısıldarlar. Derler ki bizi ancak Rabbimiz yaratmıştır. Biz sizin gözünüze zevk verme adına, biz sizin gönlünüze zevk verme adına, biz sizin gönül, gönül yamaçlarınızda şakımak suretiyle sizi Allah'a ulaştıran varlıklarız derler. Eğer biz bunlardan ders alıyorsak, işte Ramazan'ın Ramazan'a girerken iştiyakla beklediğimiz ve Rabbimiz bizi Ramazan'a kavuştur dediğimiz o günlerin sonuna geldik. İnşallah girerken farklıydık. Çıkan, çıkarken de inşallah Rabbimizin rızası istikametinde Rabbimiz bizi farklı olarak çıkarsın. Çıkarmıştır inşallah. Ve yarın bayramı kutlamayı Rabbimiz bize lütfedecek.
Bayramlar gerçekten fakirlerin ve fukaraların nasıl yaşadıklarını, o hissiyatı anlamanın günleriydi Ramazanlar. Zenginlerin, fakirlerin durumunu anlamasıydı Ramazanlar. Ramazan-ı Şerif'in hikmetleri çok fazla. Allah'a yaklaştırma, Allah'ın frekansıyla beraber o frekansa el uzatma, kalbin F M kanallarındaki kanalları ayarlamak suretiyle Rabbimizden gelen cızırtısız, çok net kanalı, frekansları kendi gönül kanallarımızdaki F M kanalımızı ayarlamak suretiyle güzellikleri yaşayabileceğimiz günlerdi Ramazanlar. Ramazan-ı Şerif ayrıldı gitti. Bir daha hangimiz nasip olacak ki bir daha Ramazan yaşayacağız bilmiyoruz. Ancak o biliyor. Ramazan bizi yalnız bıraktı gitti bugün. İşte şurada kaç saat kaldı ki? Ne yapabiliriz ki şu kaç saat içerisinde değerlendiremediysek? Ama Allah buyuruyor ki, merhameti sonsuz Rabbimiz. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la teknatu min rahmetillah. Söyle benim okullarıma, Ramazan'ı değerlendiremeyen okullarıma söyle. Benimle buluşamayan okullarıma söyle. Dünyanın halafili içerisinde beni unutan, çevresinin bana unutturduğu, halbuki kendisi fıtratında beni bulabilme teçhizat ve donanımıyla yaratılan kullarıma söyle. Allah'ın rahmetinden asla ümitlerini kesmesinler. Bu nasıl bir to- nasıl bir toleranstır ki sevgili seyirciler? Bu nasıl bir merhamettir ki, nasıl bir şefkattir ki Allah biz kendisiyle kendisine ulaşan nurlu yollardan gitmediğimiz süre içerisinde bile Allah diyor ki söyle o kullarıma, Allah'ın rahmetinden ümitlerini kesmesinler. İnna Allaha yağfuruz zunube cemi'a. Allah bütün günahları affeder diyor Allah. Hiçbir mecburiyeti olmamasına rağmen, hiçbir mecburiyeti olmamasına rağmen Allah bize sonsuz merhametiyle yaklaşıyor.
İnnallaha gafurur rahim. De ki onlara Allah çok bağışlayandır, çok merhamet sahibidir. Amenna ve saddakna. Ya Rabbi biz senin bu sözüne güveniyoruz. Biz senden razıyız ya Rabbi. Sen de bizden razı ol. İnşallah şu Ramazan günleri Rabbimizin bizden razı olduğu günler olmuştur. Dedik ya, Ramazanlar böyle Rabbimizden gelen inayetlerin, lütufların kalbimizin yamaçlarına, gönül yamaçlarımıza, kalbimizin zümrüt tepelerine yağdığı günler idi. Yarın bayram. İnşallah bayramı layıkıyla kutlayan, kutlamaya, ifade etmeye layık olan kullarından olmuşuzdur. Bayramlar, dargınlıkların bir tarafa atıldığı, küskünlüklerin bir tarafa atıldığı günlerdir aynı zamanda. Çünkü Ramazan rahmet günleridir. Başı rahmet, ortası mağfiret, kurtuluş, günahların affedildiği, sonu da inşallah cehennemin o yakıcı alevlerinden kurtuluşa erildiği günler. Rabbimiz bizi bu kullarının içerisinde saysın. Biz ondan razıyız, biz kendisinden razıyız, biz senden razıyız ya Rabbi, ne olur sen de bizden razı ol. Senin vaadin haktır. Biz senden medet istiyoruz ya Rabbi. Lebbeyk diyoruz ya Rabbi. Hacıların bir iki ay sonra lebbeyk diyerek döndükleri gibi, gönül yangınlarını Rabbimize ifade ettikleri gibi biz de şu anda diyoruz ki lebbeyk ya Rabbi, imdadımıza koş. İmdadımıza koşmazsan kaybederiz ya Rabbi. Bize el, el uzatmazsan kaybederiz ya Rabbi. Senden başka melce ve mence yoktur ki ona gidelim, ona sığınalım. Tek varacağımız yer sensin. Tek kapısının tokmağına dokunacağımız sensin. Bizi affedecek olan sensin. Senden başka hiçbir güç, güç ve kudret yoktur ki gidelim onun kapısına yalvaralım. Ancak sensin.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Her şeye gücü yeten sensin. Bütün güç ve kudret ancak senindir. Senin elindedir. Ey kalplerimizi tesbih taneleri çevirir gibi suhuletle, kolaylıkla çeviren Rabbimiz, bizim kalplerimizi senden ayırma. Bizim kalplerimizi, bizim gönüllerimizi senden ayırma. Bizim kalplerimizi öyle evir ve çevir ki senden başka bir şey düşüne, düşünemeyelim. Senden başka bir şey düşünmeyelim. Şu mübarek biten Ramazan günlerinin hatırına bizim kalplerimizi ancak sana ulaşan kalplerden eyle. Ki şu fani dünyadan göçüp gittiğimiz zaman ahiret hayatı olan, ebedi hayatta en hayırlı ev olan وَلَدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى diye bize iltifat buyurduğun, bildirdiğin en hayırlı yer ahiret hayatıdır. وَلَدَّارُ الْآخِرَةُ, işte o ahiret hayatı ki hayrun minel ula, ula dünya hayatından daha hayırlıdır diye ifade buyurduğun o ebedi hayatta bizi mahzun etme. Bizi orada kederlendirme, bizi ayakları iki babuca sığmayanlardan etme ya Rabbi. Bizi affettiğin kullarından et. Siz Ramazanlaştınız, Ramazanları çok iyi değerlendirdiniz günlerinizi. Bütün günlerinizi Ramazanlaşmak suretiyle Ramazanlı bir insan olarak değerlendirdiniz. Siz benim için orada fakirleri doyurdunuz. Siz benim için orada fitreleri verdiniz. Siz benim için orada Allah'ın dinine yardım edenlere yardım ettiniz. Halisane, riyasız, gösterişsiz sadakalarınızı verdiniz. Sadece fakirlerin ayağa kalkması adına, benim hakkım olduğundan dolayı, fakirlerin sizin paranızda hakkı olduğundan dolayı sadece benim rızamı gözeterek siz sadakalarınızı verdiniz, fitrelerini verdiniz. Evlerinden, yurtlarından sadece ilim tahsil etme adına, vatanına ve milletine faydalı olma adına gelen öğrencilerle ilgilendiniz. Siz evinizde yemek yerken, fasulye yerken acaba dediniz boğazınızda düğümlendi. Siz acaba Allah'ın bize gönderdiği, emanet olarak gönderdiği Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen üniversite öğrencilerinin acaba evinde şu anda fasulye var mı deyip boğazınızda düğümlendi ve gittiniz, o eve baktınız, o evlere baktınız.
Fasulyeniz var mıydı? Yoğurdunuz var mıydı? Yiyecek herhangi bir şeyiniz var mıydı? Ekmeğiniz var mı dediniz? Evet, Rabbimiz buyuruyor ya, hastaneye gidip hastaları ziyaret etmenin güzelliği adına bize bir ders veriyor Allahü Teala. Beni, ben hastaydım, ziyaret etmedin ey kulum. Ya Rabbi, ben seni nasıl ziyaret ederim? Sen alemlerin Rabbisin. Sen her şeyin Rabbisin. Her şey sana nigahban. Her şeyin sahibi sensin. Ben seni nasıl ziyaret ederim? Hasta kullarımı ziyaret etseydin, beni de ziyaret etmiş olurdun diyen Rabbimiz. Beni doyurmadın kulum, ben açtım. Ya Rabbi, sen nasıl aç olabilirsin? Kainatta yarat, yarat, yarattığın her bir şey senin güç ve kudretinle yaratılmış, bize emanet etmişsin, bize lütfetmiş, ikram etmişsin. Ben seni nasıl doyurabilirim? Aç bir kulum vardı, ona eğer yemek ikram etseydin, sen beni doyurmuş olacaktın ey kulum, diyor ya Rabbimiz. İşte sen bunları yaptın diyor. Sen benim huzuruma artık rahatlıkla gelebilirsin. İki ayağının bir pabuca girmesine gerek yok orada. Bütün şaşkınlıkların ortaya döküldüğü o mahşer yerinde, hatta kabirden kaldırılıp götürülürken, hatta Araf'ta, Araf'takiler kimin nereye gideceğini bildikleri ve seslendikleri yerde senin iki ayağın bir pabuca girmesine gerek yok ey kulum. Çünkü sen Ramazanlaştın. Sen Habilleş, Habilleştin, sen Nuhlaştın, sen Yusuflaştın, sen İbrahimleştin, sen İsmailleştin. Sen Musa'laştın, sen İsa'laştın. Sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rolünü oynama adına gönderildiğin bu fani dünyada rolünü gereği gibi oynadın ey kulum. Senin için artık herhangi bir mahzuniyet yoktur diyor Allah kendi diliyle, kendi yazdığı kitabında. Evet sevgili seyirciler, beni bağışlayın, bugün Ramazan'ın bitişinin mahzuniyetini sizin kadar olmasa da yaşıyorum içimde. Gerçekten ne kadar kolaydı. Ne kadar kolaylıkla Rabbimiz bize belli saatten diğer belli saate kadar yememe disiplini öğrettiği ve bizim de bütün nimetler önümüzdeyken elimizi uzatmadığımız, dilimizi uzatmadığımız bu günler bizi terk edip gidiyor.
Hangimiz acaba gelecek bir Ramazan'a kavuşacağız? Acaba hangimiz bu Ramazan'ı gerçekten çok iyi bir şekilde değerlendirdik de dualarımızla bütün insanlığı kapsayacak şekilde, Ya Rabbi bütün insanlığı kalplerindeki, gönül yamaçlarındaki karanlık mahzenlerde ışıklar yak, aydınlıklar yak dediğimiz bu günler İnşallah bütün insanlığa nur, nur iklimi, nur rüzgarları, aydınlık rüzgarları, selamet rüzgarları vermiştir de o gönül yamaçlarında inşallah onu hep üç yüz altmış gün, üç yüz altmış beş gün duyar da Rabbimizden razı olur, Rabbimiz de ondan razı olur. Evet, yarın bayram. Ben belki kapanışta unutabilirim. Şimdiden ben sizin hepinizin, bütün insanlığın bayramlarını tebrik ediyorum. Sadece Müslümanlar adına değil, bütün insanlığa Allah bu yarın sabahki başlayacak olan bayramları bayram ettirsin inşallah. Dargınlıkların, küskünlüklerin bittiği, düşmanlıkların bittiği, kendi insanlarına kurşun sıkan insanların da kalplerinde Rabbim yarın bir şefkat, bir merhamet oluşturmak suretiyle şu güzel Anadolu'muzu, İslam'ın son karakolu denilen şu güzel Anadolu'muzu Rabbimiz muhafaza etsin. İslam'ın son karakolu diyor. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek gözünün bu topraklarda olduğu, hatta bunun güzel ifadesi olarak Eyüp Sultan dediğiniz siz, gidip ziyaret ettiğiniz İstanbul'daki Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin gelişi neye dalalet eder ki? Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Anadolu topraklarını onlara ifade etmek suretiyle onlar da Türkiye'nin, Anadolu'nun değişik yerlerine sahabe efendilerimiz dağılmışlar. Büyük İslam tarihlerinden, kitaplarından bir tanesi diyor ki, Arafat'ta yüz on bin sahabiye rastlanır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı o veda hutbesinde. Ama Cennetül Baki'de yatan on bine yakın bir dokuz bin küsur veya on bin diyebilirsiniz. Ne fark eder ki? Sahabi varken doksan bin sahabi Anadolu'nun en ücra yerlerine gitmişler. Sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu toprakları çok sevdiğinden dolayı Hacı Bektaş-ı Veliler gelmişler. Diğer Allah'ın diğer dostları Anadolu'ya akın akın gelmişler. Ve Anadolu topraklarında hoşgörü meydana getirmişler. İnsanları birbiriyle rahat bir şekilde teslimiyet derecesinde komşusu açken tok olan bizden değildir düsturuyla yaşamalarına zemin hazırlamış o insanlar. Evet, Rabbimiz kötü gözlerden, kötü düşüncelerden şu ülkemizi muhafaza etsin. Ve mekeru ve mekerallah innallaha hayrul makirin diyor Allahü Teala. Onlar tuzak kurarlar, tuzak üstüne tuzak kurarlar ülkemize, insanımıza, insanlarımıza. Ama o tuzakları bozan en hayırlı el Allah'ın elidir diyor. O tuzakları onların başına geçirecek olan da yine Allah'tır, Rabbimizdir. Evet, yönetmenim beni uyarıyor. Ramazan'ın bittiği gibi, o güzel Ramazan'ımızın bittiği gibi, o kömür gözlü Ramazan'ımızın bittiği gibi bugün yönetmenim de bugünkü program da bitti diyor. Evet, hangisine yanayım ki? Evet, Ramazan'ı inşallah Rabbim bize iyi değerlendirmiştir. Bayramı da hak ederek kutlayanlardan oluruz inşallah. Hepinizin bayramlarını tebrik ediyorum. Bayramlar yeme içmeye dalma günleri değil, Ramazan'dan sonra oturup işin muhasebesini yapma günleri. Oturalım yarın. Allah bizi bu Ramazan'a kavuşturdu, hiç meccanen, hiç dahlimiz olmamasına rağmen diyelim. Rabbim sana hamdolsun diyelim, şükürler olsun diyelim. Bayramdan sonra da ben size tavsiye edeyim. Altı gün oruçlarını mutlaka tutun. Hesap şu, çok basit. Biri on veriyorsa Allah, Çok asgari şeyle. Yoksa orucun sevabı ancak bana aittir diyor ama asgari diyelim. Biri on veriyorsa Allah <clears throat> şu anda üç yüz günü tutmuş olduk. Elhamdülillah. altı gün daha tutarsak altmış gün, üç yüz altmış gün. Allah bizi üç yüz altmış gün oruç tutanlardan sayar. Ve ahirete inşallah bu oruçlarımızla gideriz. Hayırlarımızla gideriz. Fitrelerimizi unutmayalım. Siz en asgari neyse, neyi söyledilerse bilmiyorum ama siz fazla vermeye çalışın. En güzellerinden Allah için verirseniz diyor Allah, size fazlasıyla ben onu geri iade ederim diyor ahiret hesabınıza itibariyle. Fazla vermeye çalışın. Evet sevgili seyirciler, ne kadar da uzatsak da yine bitirmek zorundayız. Hepinizin bayramınızı tebrik ediyorum. Ramazanlarınızı tebrik ediyorum. Mübarek etsin Allah diyorum. Ve bayramınızı tekrar tebrik ediyorum. Hepinizi Allah'ın merhametine emanet ediyorum. Rabbim inşallah lütfederse, ikram ederse, ihsan ederse, seneye Ramazan'da inşallah yaşatırsa bizi, tekrar sizinle buluştursun. Amin diyelim ve hepinizi bugünün iftarıyla, yarının bayramıyla hoş Rabbimin siyanet ellerine emanet ediyorum. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.